Abi. Abi. P ikiye nereden gidebilirim?
Ha?
P ikiye.
P ikiye mi?
Aynen.
Egzozun da var senin, nasıl olacak?
Abi orijinal bu ama. Bayi çıkışlı.
Göster belgeni orijinalse.
Evde abi. Vallahi evde abi. Vallahi yeni al.
Çek şöyle sağa.
Sağda zaten abi. Abi yapma ya.
Ha şöyle sağa çek. Ehliyetini göreyim.
Aa, ehliyetim E-Devlet'te. Allah çarpsın.
Kimliğini ver.
Ya.
Ehliyeti yok. Egzozu yok.
Ehliyetim var abi. Ehliyeti değiştirdim.
Motor ehliyetin var mı?
Var. Ehliyeti değiştirdim. E-Devlet'te şu anda.
Motorcunun yanına var bakayım belki. Sistemde bir sorgu var.
Git bir söyle öyle oldu.
Abi. Benim ehli- ehliyetim var.
Tamam, burada gezinme.
Tamam.
Çık buradan. Orijinal belgen varsa orijinal belgen yanında gizlidir. Var denmez. Maç görevim var da şu an uğraşma.
Doğru. Özür dilerim abi.
Tamam.
Haklısın, kusura bakma.
Hani varsa yanında olacak.
Tamam.